N T V Spor izleyicilerine teşekkür ve veda zamanı. Birkaç dakika içerisinde N T V Spor yeni bir kanala dönüşecek. Sizleri ekranlarınızın başından ayrılmayıp yeni heyecan verici bir kanalın doğuşuna şahit olmaya davet ediyoruz. Avrupa'daki başarısının ardından D-Max artık Türkiye'de ve hayatta kalış öykülerinden ölümcül hayvanlara, sıra dışı balık avlama tekniklerinden hızlı otomobillere kadar izleyicilerimizin ilgisini çekecek birçok programa yer verecek D-Max. Ayrıca Fear the Walking Dead, Vikings gibi dünyaca ünlü e, yabancı e, reyting rekorları kıran diziler de bu ekranlarda olacak. İşte karşınızda D-Max. Hoşçakalın.